Sayın İl Başkanımız bir endişesini paylaştığında da ne demiş? Kara propaganda yaptığını iddia etmiş.
Şimdi izin verirseniz bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Buna kulp takma denir. Şimdi hatırıma geldi. 16. yüzyıl ya da 17. yüzyıl şairlerinden Şair Nusret diye birisi var. Şair Nusret Sivas'tan geçerken bir kahvaneye konuk olmuş. Kahvanede de kendisine bir kahve getirmişler, ikram etmişler. Kahvenin de kulpü kırık. Kahvesini içiyor. Tam kahvehaneden çıkarken kahveciye diyor ki, bu fincanı diyor İstanbul'a gönder. Niye diyor? Orada her şeye kulp takıyorlar, buna da kulp takarlar. Şimdi tabii bunun neresinden tutalım, neresini izah edelim. Maalesef Başbakan Davutoğlu'nun içinde yalan fırtınaları kopuyor. Tıpkı ustasından öğrendiği.
Çok kısa sürede bu hale geldi ama.
Evet, maalesef. Bir çürük elmayı iki sağlam elmanın yanına attığını koyduğunuz zaman mutlaka diğerlerini de çürütüyor.